Attım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doki. Bugün sizlerle beraber yarın sınavım olduğu için bu bir hazırlık videosudur. <laughs> Ondan bunu kanala atacağım. Çünkü niye olmasın? Değil mi? Niye olmasın?
Evet, çok komikti.
Niye olmasın?
Ahahaha. Ha. Çok komikti.
Sus sen bir. Sen bir sus. Sus.
Arkadaşlar hem dedi seyirci gibi davran hem de kendi sus diyor bak. Oldu mu chat?
Sus. Sus. <clears throat> Belki sizin de karşınıza çıkar. Aynı konu vardır belki sizde de. Benim konum 63. Sayı belki sizde farklıdır. 63 ve yorgun olsanız bile her zaman yapacağınız şey nedir? Benim konum bunun üzerine. Benim diyeceğim şey şu. Kapı çaldı, bekleyin.
Oo. Arkadaşlar videoyu izlemeden attığı için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu videoyu çekme amacı Deniz gibi kullanmak istiyor. Yardım edin. Yardım. Help me.
Çalışıyorum ya. Video çekiyorum. Kendi nerede hata yap.
<clears throat> Geldi kral.
Neyse, ufak bir sorunun ardından videomuza devam edelim.
Teknik bir aksaklık.
Nerede olam? Heh. Anne biraz susar mısın? Hani burada konuşma şey yapacağım. Hayır, video çekiyorum da. Şu an video kaydı açık ve sesimiz gidiyor. Şey olarak video çekiyorum. Böyle dinleyeceğim. Videoyu tekrar açacağım böyle ben konuştuktan sonra. Nerelerde hata yaptığımı göreceğim. Neyse, ufak bir aksalıktan sonra videomuza devam edelim.
Zeki çocuk. Aksalık.
Anlatmıştım şey 60.
<laughs> Aksalık.
Susar mısın? Minecraft hakkında konuşuyoruz burada.
Tamam.
O zaman başlattım. Ben hayvanlığı yorgun olsam bile seven bir insanım. Bunu dörde ayırdım, dört farklı hayvana. Hamsterlar, kuşlar, köpekler ve kediler. İlk başta kedilerden başlayalım. Kediler benim kalbimde büyük bir yere sahiptir. O kadar tatlılardır ki, o kadar minnaktırlar ki ve benim karşıma çıkanlar hep uysaldır. Ondan kedileri ben çok severim. Karşıma çıktıklarında yanımda kim olsun, nerede olsun direkt o kediye doğruyorum sevmek için. Çünkü kedilere bayağı bir bayılırım. Hatta en sevdiğim hayvanlardır. Hayvanlar
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı?
öyle değil. Bunun sebebi de küçükken daha bu apartmana ilk kez gelmişken iki tane yavru kediyle karşılaştım. Onunla o kadar bildiğiniz aşık oldum. O kadar tatlılardı ki ve hayatımda ilk kez yavru kedi gördüm.
İlk kez. Onunla her gün suyunu verdim, muyunu verdim, ilgilendim. Bundan dolayı kediler benim kalbimde büyük bir yer kazandı.
Suyu muyu.
Ondan dolayı kedileri çok seviyorum ve çok tatlılar, çok minnoşlar, çok huzurlulardır. Böyle evde sürekli mama oldu mu giderim aşağı inerim, etrafta kedi ararım. Yaş mamaysa direkt atmam. Açarım poşeti. O yerken kafasını severim.
Onur, dün kestiğimiz kedinin cesedini nereye gömeyim?
Ağzında <laughs> ya biz ağzında kalan o mamalar özellikle çok tatlı. Çok minnak. Bazen elimde mama kalıyor. Elimdeki mamayı almaya çalışıyor. O kadar tatlılardır ki.
Tatlı adam.
Özellikle de yavruları. Böyle çok fazla severim. Her dışarı çıktım mı severim böyle. Özellikle de bizim kursta bir tane var. İsmi Miskin. Her zaman uyur. Her zaman kendisini sevdiren bir kedidir. Bundan dolayı kediler benim kalbimde çok büyük bir yer kazanmıştır. O zaman sıradaki hayvanımız köpek. Köpekler kediler kadar olmasa da severim yine. Köpekleri pek yani görmedim. Özellikle de sokakta. Ondan pek bilmem, pek şey yapmam. Yani ama köpekleri daha çok şu şansı da severim. Komşularımız filan köpekleri dışarı çıkardı mı yürüyüşe filan gördüm mü yanlarına gider. Sevebilir miyim deyince severim. O kadar tatlılardı ki onlar. Ama kediler kadar değildir. Özellikle minik ve korkak olanları var. Elimi ilk baştan böyle bir aşağı yaparım. Elimi kokladıktan sonra onu bir sevmeye başlarım. Çok güzeldir. O da bana alış. Köpekler de bana alışınca bazen elimi yalarlar. Çok tatlı olurlar ya. O kadar tatlılar ki hayran kalırım. Özellikle de o miniklerin gözleri var ya. Çok güzellerdir. Neyse, sıradaki hayvanımız kuş. Kuşu yani bu dördünün arasında en az sevdiğim olabilir. Çünkü hiç evcil kuşum veya hiç kuş sevmedim. Bir kere bir bayramda misafirliğe gittiğimizde gördüm. Onda da kuş elimi ısırdı. Yani kuşları pek seviyorum diyemem ama sevmiyorum da diyemem. Çok tatlılardır. Özellikle de kış ve yaz arasında olan yeşil papağanların göçü çok iyidir. Onları çok severim. Her gördüğümde fotoğraflarını çekerim. Yani tatlılardır. Kuşlar hakkında maksimum bu kadar konuşabilirim. O yüzden sıradaki hayvanımız ve neredeyse kedilerden bile daha çok sevdiğim hayvan hamster. Hamsterlara insanlar daha çok minik fare derler. Ama onlar benim kalbimde çok büyük bir yer taşırlar. O kadar tatlılardı ki, o kadar miniklerdi ki. Hamsterlarda <clears throat> benim küçükken hamsterım olmuş. Hiç haberim yoktu. Ama çok küçükken. Onlar da ölmüş. Hamsterlarda daha çok YouTube'da karşılaştım. O kadar tatlı videolar, o kadar tatlı şeyler var ki. Hayran kaldım böyle. Çok tatlılardı, çok güzellerdi. O kadar güzellerdi ki. Keşke tekrar hamsterım olsa, tekrar sevsem derdim bazen. Yani şu an bir hamsterım olsa severdim büyük ihtimal. Hem de mınca mınca o kadar tatlı bir yüz ki, o kadar şey bir yüzdür ki hamsterlar.
Bazı tabii yaramaz olur, elle ısırır, eğitimli olur. Ama ben hamsterları her türlü çok severim ve hamsterlar minik fare değildir. Fare değildir onlar. Neyse, konuşmam bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.